Ebu Hanif'i nereye koyacağız? Bakıyor musunuz? İsimlerle bile oynamışlar ya. İsimlerle. Ebu Hanife, Hanife'nin babası demek. Ebu Hanif'in kızı yok.
Kimler oynamış peki o dönemin dış güçleri?
Biliyor, yok canım, ne dış gücü hiç.
Yani dış.
İç güçlerin ayağının topuğuna ulaşamaz hiçbir dönemde dış güçler. Ebu Hanif, adamın sanı bu, namı bu. Yani tevhidin babası. Hiç kızı olmamış. Hiçbir kaynakta hiçbir iddia bile yok.
Neden bunu yapıyorlar peki?
Efendim bugün niye yapıyorlar?
Anlamı ne onu karalamak?
Karalamak. Yani tabii tevhidin babası denince imaj farklı oluşuyor. İmaj oluşturuyor adam.
Ha, evet.
Tabii.
Küçümsemek için onu.
Hanife'nin babası olunca Hanife'nin babası oluyor. Aynı kepazelik bugün de geçerli. Bu da bir imaj çalışması. Yani adamlar imaj operasyonu yapıyorlar. Troll bugün mü var zannediyorsun? Ve adam muhalif.
O da muhalif zaten.
Adam rakibe karşı yapılan her şeyin zaten adı belli o dinde. Bu bir din. Unutmayın. El harbu hudatun. Bu da bir hadis. Hadis de vahiydir onlara göre. Allah dedi. Harp hiledir. Kimle mesela yapılana harptir?
Bu dönemin motivasyonu da biraz bu.
Tabii ki. <laughs> Yani Elif Hanım etmeyin.
Evet. Yok, hayır.
<laughs> Şu anda yaşadığımız bu.
Evet.
Yaşadı. Yani nasıl izah edelim diyorsunuz değil mi?
Peki Mustafa Bey.
Orada duruyorsunuz. Yani bunu nereye sığdıracağız diyorsunuz. Yani vicdana, insafa, adalete, insanlığa, yani dine, imana, İslam'a, Hristiyanlığa, Yahudiliğe hiçbir şeye sığmaz. Nereye? Oraya sığdıracaksınız. Orada var bu. Yani adam yaptığı şeyi eğer bir hinlik yapmak istiyorsa o hinliğe hiç kimse mani olamaz. O hinlikten ecir alacağına inanır. Sevap alacağına inanır. Ve o hinliğin kendisini cennete götüren bir adım olduğuna inanır. Niye? Çünkü yaptığı her şeyi harp olarak nitelemiştir. Sadece bir nitelemeye bağlı, bir vasıf, bir sıfat. Harp koyar ve harp de hiledir efendim.